Temel Aga ya. Ben bittim ya. Ben Zeynep'e, Bekir Aga'ya ne diyeceğim ya?
Nerede görülmüş bütün senenin kalandar olduğu? Daha bunun abrili var, mayısı var, yazı var.
Kadir, rüyamda görsem inanmazdım.
Dedim sana bu sene gugular bizim için öttü diye. Her yer zifin çiçeği. Bu sene bizim baharımız olacak. Teyzeoğlu geldi Cavit Almanya'dan.
Almancıları biliyorsun. Fakir olanını gördün mü?
Devamlı rüyamda seni istiyorum babandan.
Rüyanda vereyim mi bari?
Bilmem. Hiç sona gelemedik ki. Hep ben susarım, baban hep bağırır. 30 senedir hiçbir şeyim olmadı. Ya dedem hocaydı. Babama anarşist diye millet. Şimdi elimde bir Zeynep kaldı. Onu da bıraktı öyle mi?
Ya kızım, ha bu köyde kim sevdiğini aldı da sen de alacaksın.
Biz verdiğimiz parayı geri alamazsak adamın canını alırız, canını.
O sele puştu var ya, etini yemediği horozun sesini dinlemez.
Abi ne olur.
Ama ben bilirim bu kızın neden böyle yaptığını. Gönlü halen daha o anarşistin oğlunda. Ben bilirim onun neden böyle yaptığını.
Kadir, aç kapıyı.